Bugün insanları fakir tutan, finansal olarak başarılı olmanızı engelleyen üç alışkanlıktan bahsedeceğim. Birçok kişi günlük hayatta bu alışkanlıkların farkında değil, milyonlarca kişiden bahsediyorum. Bu video şu ana kadar kanalda cidden yayınladığım en önemli videolardan biri. Daha fazla insanın yatırım yapmasına, para biriktirmesine, para kazanmasına, finansal olarak daha iyi bir hayat yaşamasına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kanalda ücretli hiçbir şey yok. Bu tarz videoları daha fazla görmek istiyorsanız kanala abone olup yandaki zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Sizlere bahsedeceğim bu üç madde benim hayatımı değiştirdi. Bu üç alışkanlığı değiştirerek bunların farkında olarak gelirimi arttırdım. Size de nasıl yapıldığından bahsedeceğim. İlk maddemiz birçok insanın yaptığı şey zamana hayattaki en önemli şeymiş gibi davranmamak. Bence bu birçok insanın istediğini elde edemeyen milyonlarca insanın ortak problemi. E, para hayattaki en önemli varlık değildir. Instagram'dan e, kaç beğeni aldığımız önemli bir varlık değildir. Hayattaki en değerli varlık zamandır. Zamanın telafisi kesinlikle yok. İflas ederiz. Beş paramız kalmaz ama bunları toparlayabiliriz. İflas edersek bir yıl içinde, belki beş yıl içinde sıfırdan yine bir şeyler yapabiliriz. Ama kaybolan zamanın asla telafisi yok. Hepimizin bir günde yirmi dört saati var. Bu yirmi dört saati nasıl harcayacağımızı düşünmemiz gerek. Ortalama bir Türk insanı, biliyorum abartılı gelecek ama doğru, ortalama bir Türk insanı telefonda üç ila beş saat arasında zaman geçiriyor. Bu gerçek. Belki Instagram'da, belki Twitter'da, hiç fark etmez. Sosyal medya sitelerinde geziyorsunuz ve bunun bir ismi var. Buna sosyal medya girdabı diyoruz. Belki arkadaşlarının Instagram'da neler yaptığını görmek istiyorsun, merak ediyorsun. Bu normal ama bir de şöyle düşün. Ana sayfaya bir giriyorsun. Tek tek bütün takip ettiklerinin neler yaptığını bakıp öğreniyorsun. Sonra bir de hikayelere giriyorsun. Onları da tek tek izleyip bitiriyorsun. Sonra bir de keşfete girdiğin anda bittin. Orası zaten sonsuz bir evren. Kaydırdıkça kaydırıyorsun. Sürekli yenisi geliyor. Veya Netflix izliyorsun. Günde dört beş saatini Netflix'e harcıyorsun. Bir girdin mi çıkamıyorsun. İşte sosyal medya girdabı bu. Ee, bakın eğer her insanın eğlenmeye ihtiyacı var. Yani bunlar kesinlikle hayatımızda olmayacak diye bir şey yok. Yatmadan önce yirmi otuz dakika Instagram'a bakmak, gece uyumadan önce bir bölüm The Walking Dead izlemek tamamıyla normal. Ama eğer finansal olarak başarılı olmak istiyorsan unutmamalısın ki zaman senin en önemli varlığın. Bunu takip etmelisin. Zamanını nasıl kullandığını bilmelisin ve bunları daha verimli şeyler için kullanmalısın. Dediğim gibi bu çok önemli bir mentalite. Zamanın senin en önemli varlığın, sahip olduğun en önemli şey olduğunu asla unutma. Eğlenmek de çok önemli dedim ama bu bahsettiğim istediklerini elde edemeyen insanlar dengeyi kuramıyorlar. Yani kendini geliştirecek faydalı şeyler yapacak aktiviteler yerine daha çok eğlenceye ağırlık veriyorlar. İşte başarısızlığın altında yatan sebeplerden biri bu. Bu tarzda bir video izliyorsanız oldukça faydalı olabilir. Ya da kitap okuyorsanız oldukça faydalı olabilir. Bu yüzden Hem kendinizi eğlendirmek için ne kadar vakit harcadığınızı bir düşünün. Bir de kendinizi eğitmek, geliştirmek için ne kadar vakit harcadığınızı düşünün. İşte faydalı tarafa ağırlık verdikçe sizin başarı şansınız, başarı ihtimaliniz artacak. Benim sosyal medya girdabıyla savaşma şeklim ise şu. E, yapmam gerekenleri, görevlerimi yapmadan, o gün içinde yapacak, yapılacaklarımı tamamlamadan telefonu elime almıyorum. Yani Instagram'a falan vesaire girip oralarda gezmiyorum. Mesela ben kalktığım zaman bir süre telefona dokunmuyorum. Ama fark ettiğim kadarıyla birçok insanda bu var. Kalkar kalkmaz gözlerini açar, aç, açar açmaz ilk yaptıkları şey telefonu alıp direkt açıp kontrol etmek oluyor. Bu şekilde sosyal medya girdabına kapılıyorsunuz ve tüm gününüz, bütün gününüz etkileniyor. Gelen mesajlara bakayım, maillere bakayım, şunlara cevap vereyim derken aslında günün başından bütün günü etkiliyorsunuz. Benim yaptığım şey ise şu. Uyanırım, spor yaparım. Sporu bazen akşam da yaparım neyse. E, duş alırım. O gün yapacaklarımı, yapmam gereken neyse her şeyi yazarım. O gün ne yapacağım belliyse, her şey yazılmışsa ondan sonra telefona bakarım. Uyandığınız saatten itibaren ilk bir saat faydalı şeyler yaparsanız, duş almak olur, spor yapmak olur, e, yapacaklarını planlamak olur. Göreceksiniz ki bütün gününüz değişecek. Telefona bakmanız bittiği zaman, e, işe başlamanız gerektiğinde ise ister telefonu sessize alın, ister rafa kaldırın, ister uçak moduna alın ama çalıştığınız süre boyunca asla telefona bakmayın. Asla, yani güç tuşuna bile tıklayıp ana ekranı görmeyin. Emin olun, hem işinizi çok daha verimli yaparsınız hem de işinizi çok daha erken bitirirsiniz. İşte bu yüzden zamanı yönetmek falan değil, zamanın en önemli, sahip olduğumuz en değerli varlık olduğunun farkına varmak gerek. Çünkü öyle, zaman sahip olduğumuz en değerli varlık. İkinci kötü alışkanlık, çevrenizi yanlış insanlarla donatmanız. Derler ya, çevrendeki beş kişinin ortalamasısın. Bu kesinlikle doğru. Düşünün ki en yakın beş arkadaşınız loser. Loser'dan kastım ne? Hayatta hiçbir e, hedefi olmayan, hiçbir tutkusu olmayan, kendini geliştirmek, daha iyi olmak için hiçbir şey yapmayan insanlar. E, büyük ihtimal bu ortamda altıncı loser siz olacaksınız. Bu yüzden yakınındaki arkadaşlarını, onlarla ne kadar vakit harcadığını ve seni ne kadar etkilediklerini düşün. Eğer hayatta başarılı olmak istiyorsan pozitif olan, e, hayata karşı tutkuları olan, kendini daha iyi bir hale getirmek isteyen, yani kendini geliştirmek isteyen daha düzgün insanlarla beraber ol. Tamam, bu bazı durumlarda yeni insanlarla tanışmak zor olabilir ama şu an günümüzde bu aslında kabul edelim çok kolay. Çünkü internet diye bir şey var. Sadece aynı mahalleden, aynı şehirden ve ülkeden bırakın, dünyanın öbür ucundan bile arkadaş edinebilirsiniz. Şöyle düşün, hafta sonu senin evine Bill Gates ve Jeff Bezos'un mangal yapmaya geldiğini düşün. Önüne nasıl fırsat kapıları açılabileceğini hayal bile edemezsin. Senin gerçek servetin çevrendir. Elon Musk'ın en yakın arkadaşı olduğunu düşün.
Dediğim gibi önüne nasıl fırsatlar çıkar hayal bile edemezsin. Mükemmel kapılar aralanır sana. Biliyorum uç örnekler veriyorum çünkü çevrenin gücünü anlamanızı istiyorum. Bunu yapmak zor değil. Konferanslara, seminerlere katılın ya da olmadı Instagram'dan D M atın, sosyal medya sitelerinden mesaj gönderin. Tüm bu maddeye ek olarak eklemek istediğim bir şey var. Almak için vermek gerekir. E, bu bir çevrenizdeki hayır kurumuna bağış yapmak olabilir. E, bir arkadaşınıza yardım etmek olabilir ya da kitaplarınızı insanlarla paylaşmak olabilir. Bir şeyi veren taraf olmak, yardım eden taraf olmak, alıcı olmaktan çok daha iyi hissettirir. Bu yüzden cömert olun, insanlara yardım edin. Dediğim gibi almak için önce vermeyi bilin. Bu şekilde verme alışkanlığı edinirseniz çevrenizle bağınız da daha kuvvetli hale gelir. Birçok insanın yaptığı hata, üçüncü alışkanlık spesifik ve ölçülebilir hedefler koymamak. Sizce kaç tane insan yılın sonunda yeni yıl için hedefler koyar? Size söyleyeyim, yüzde seksenden yüzde doksandan daha fazla. Her insan yeni yıla başlarken hedeflerle başlar. İşte, e, kilo alacağım, kilo vereceğim, kas yapacağım, daha fazla para biriktireceğim, para kazanacağım, işte bir milyon liram olacak, yatırım yapacağım. Artık hedef her neyse. Bu her sene başlar. Yılın başında hedefler konulur. Ee, birkaç hafta devam eder. En fazla birkaç hafta devam eder. Bundan sonra elli iki hafta sonra bu hedefler tekrar baştan yazılır. Spor salonuna gittiyseniz fark edersiniz. Ocak ayında spor salonu daha kalabalık olur. Şubat, Mart, Nisan kademeli bir şekilde normal seviyeye döner. Herkes yılın sonunda veya yılın başında, yani yıl başında yeni hedefler koyar ve bunları en fazla birkaç hafta devam ettirir. Çünkü bunun sebebi hedefler spesifik ve ölçülebilir değil. Yani belirlediği hedef bir yıllık bir hedef. Buna ulaşmak zor. Bu yüzden hedeflerinizi yıllık değil, aylık, haftalık, hatta günlük bir şekilde belirlemelisiniz. İşte bu şekilde başarılı olursunuz. Ek olarak da hedeflerin spesifik hedefler olması gerek. Neyi kastediyorum? Mesela dil öğreneceğim, zengin olacağım veya işte fit olacağım diye bir şey yok. Yani bunlar bir hedef değil. Mesela zengin olacağım yerine bu yıl yüz bin lira biriktireceğim, iki yüz bin lira biriktireceğim. Fit olacağım ne? Fit olacağım bir hedef değil. Mesela yetmiş kilo olacağım ya da dil öğrenmek. Yani ne yap, ne yapınca dili tam öğrenmiş oluyorsun? Bunun belli bir eşiği yok ki. Ee, bunu da spesifik bir hedef haline getirmek istiyorsan mesela ilk altı ay B bir seviyesine geleceğim, sonraki altı ay C bir seviyesine geleceğim diyeceksin. İşte spesifik hedef budur. Ya da çocuğunu özel okula yollamak istiyorsun. Bu yıl elli bin lira biriktireceğim çocuğumu özel okula yollamak için diyeceksin. Spesifik bir hedef budur. Yani genel geçer, öyle havadan bir şeyler yazmayın. Her şeyiniz net olsun ve dediğim gibi bunu günlere, haftalara bölün. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğeni bırakmayı unutmayın. Ben de fikirlerinizi merak ediyorum. Aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ve videoyu faydası olabileceğini düşündüğünüz bir kişiyle paylaşmayı unutmayın. Kanalı tüm destekleyenlere teşekkür ederim.
Biliyorsunuz her zaman e, realistik olmaya çalışıyorum. Gerçekleri konuşuyorum. Hiçbir zaman dolar on beş lira olacak, yirmi lira olacak, altın yedi yüz lira olacak, sekiz yüz lira olacak gibi e, yirmi otuz tane hedef sallayıp bunlardan bir tanesi tutunca o ben kralım demiyorum. Söylediğim her şey e, gerçek, hayal satmıyorum. E, kanalda ücret, ücretli bir şey de satmıyorum. Her şey ücretsiz. İşte bir haftada nasıl milyoner olunur gibi bir e-kurs, saçma kitaplar da satmıyorum. Sadece finansal olarak daha başarılı ve daha farkında olmanızı istiyorum. Kanalı desteklediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.